İkinci kurdaki birinci soruya bakalım. Aşağıda 4 ürünün fiyat etiketi verilmiştir. Bu ürünlerden bir tanesi çıkarıldığında kalan ürünlerin hepsi 2, 3, 4, 5, 6, 9 ve 10 eşit taksitte kalansız olarak bölünebilmektedir. Buna göre çıkarılan ürünün fiyatının etiketi hangisidir diye soruyor. Şimdi bir kere bakıyorum bütün fiyatlara. Hepsinin birler basamağı 0. Bu yüzden 10'a tam bölünür. Birler basamağı 0 olduğu için zaten hepsi neye bölünecektir arkadaşlar? 2'ye. Yine birler basamağı 0 olduğu için hepsi 5'e bölünüyor. 4'e bölebilmeye bakalım. Son iki basamağı, son iki basamağı, son iki basamağı ve son iki basamağa baktığım zaman hepsi 4'ün katı. 4'e de bölündü. Geldim şimdi rakamları toplamına. Rakamlarını toplayın. 7, 2 daha 9, 6 daha 15, 3 daha 18. 9'un katı olduğu için 9'a bölünür. 9'a bölündüğü için de 3'e de bölünür deriz. Hatta 2'ye de bölündüğü için 6'ya tam bölünür deriz. Demek ki bu çıkarılmayacak. Diğerine bakalım. 4, 2 daha 6, 4 daha 10 yaptı. Rakamları toplamı 10 ise arkadaşlar bu sayı ne 3'e bölünür ne de 9'a bölünür. O yüzden çıkarılacak olan etiket 42.400 olan etikettir. 2'ye geldim. Gonca aşağıdaki toplardan 13'ün katı olanları alıp geriye kalanları arkadaşı Melike'ye veriyor. Tamam, versin bakalım. Buna göre Melike'nin aldığı top sayısı kaçtır? Önce 13'ün katlarını bir ayıralım. 39 13'ün 3 katı. 39 13'ün 3 katı. 26 13'ün 3 katı. Sonra 13'ün 5 katı 65. 13'ün 4 katı ise 52. 13'ün de 6 katı 78. Diğerleri 13'ün katı değil. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tanesini ne yapmış arkadaşlar? Melike'ye vermiş. 3'e bakalım. Alanları 40 cm kare ve 24 cm kare olan iki dikdörtgen kısa kenarları çakacak şekilde aşağıdaki gibi ucuca yapıştırılıyor. Buna göre bu dikdörtgenlerin kısa kenarlarının santim cinsinden alabileceği değerler toplamı. Bak şimdi. Şurası ortak kenar. İkisi için de ortak olması lazım. Şimdi 40'ın bölenlerine bakalım. 1 çarpı 40, 2 çarpı 20, 3'e bölünmez. 4 çarpı 10, 5 çarpı 8. 24'ün bölenleri 1 çarpı 24, 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6. Sana diyor ki kısa kenarlarını alabileceği değerler. Ortak olanlardan kısa kenar 1 olabilir. Ortak olanlardan kısa kenar 2 olabilir. Ortak olanlardan Kısa kenar arkadaşlar 4 olabilir. Yani 1, 2 ve 4. Bak ortak olanlardan 8 de var ama 8 burada kısa kenar olmuş olmuyor. Bu yüzden 1, 2, 4 toplarsan alabileceği değerler toplamı 7 gelir. 4'e bakalım. 30 kilogramlık bir un paketinin tamamı eşit kapasiteli saklama kaplarına doldurulmak isteniyor. Saklama kaplarının tamamının kapasitesi kilogram cinsinden birer doğal sayıdır. Buna göre kullanılan saklama kaplarının ağırlığının kilogram cinsinden kaç farklı değer alabileceğini soruyor bizlere. Şimdi bu kullanacağım kaplar kesinlikle 30'a bölünebilen bir şeyin olması lazım. 30'a bölünebilen sayılar bak 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 farklı değer alabilir diyebilirim. 5'e bakalım. Aşağıda verilen üçgenlerden hangisinin tüm kenarları 4'ün katı ve 60'ın bir bölenidir? A'dan başlayalım. 12 de 4'ün katıdır ama 18 4'ün bir tam katı değildir. O yüzden bu zaten elendi. B'ye bakalım. 4 de 4'ün katı, 8 de 4'ün katı ama 10 4'ün katı olmadığı için zaten elendi. C'ye bakalım arkadaşlar. 15 zaten 4'ün katı olmadığı için elendi. D'ye bak. 12'ler 4'ün katı, 4 de 4'ün katı. Peki 60'ın bir bölenleri mi? Evet, 60'ın bölenleri işte 4 çarpı 15 60'ı verir. 5 çarpı 12 yine 60'ı verir. Bu yüzden cevap Denizli'dir. 6'ya bakalım. Enes bilgisayarındaki fotoğraflarım isimli klasörü tıkladığında klasörde bulunan tüm dosyalar aşağıdaki ekranda görülmektedir. Enes her dosyaya eşit sayıda fotoğraf yüklediğine göre fotoğraflarım klasöründe bulunan toplam fotoğraf sayısı hangisi olabilir? Bak bakalım kaç tane dosya var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplam 9 tane dosya varsa ve sen her dosyaya eşit sayıda fotoğraf yükleyeceksen son durumda oluşan toplam fotoğraf sayısı 9'un katı olmalı. Misal hepsine ikişer tane fotoğraf attın. 9 çarpı 2'den 18 fotoğraf yapıyor bak. 9'un katı geliyor yine. Çünkü toplam 9 tane klasör var. Hangisi 9'un katı bakalım? 9'a bölünebilmesi gerekiyor. 9'a bölünebilme kuralı ne? Rakamları toplamı 9 ve 9'un katı gelmeli. 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 9'un katı değil. 7, 5 daha 12, 9'un katı değil. 8, 4 daha 12, 6 daha 18, 9'un katı olduğu için cevap Ceyhan geldi.
Geldim 7'ye. Bir kırtasiye toptancısında kalemler onarlı, silgiler ise 12'şerli paketler halinde satılmaktadır. Bu toptancıdan alışveriş yapan bir kırtasiyeci kalem ile silgi sayıları birbirine eşit olacak ve her bir üründen 200'den fazla olacak şekilde bu paketlerden en az sayıda almıştır. Buna göre bu kırtasiyeci toplam kaç paket silgi almıştır diyor. Şimdi bak, sen kalemleri onarlı, silgileri ise 12'şerli mi paketlerle satıyorsun? Yani şöyle kalem diyelim onarlı, silgiler ise 12'şerli. Birincisi, her üründen 200'den fazla olacaksa bunların katlarını alalım, olur mu? Ve dikkat et, kalem ve silgi sayıları birbirine eşit olacak. Yani 10'un ve 12'nin bir katı olması lazım eşit olmasını istiyorsam. 10'un ve 12'nin katlarını bir alalım. Mesela 10'un katları 10, 20, 30, 40, 50, 60 diye gidiyor. 12'nin katları 12, 24, 36, 48, 60 diye gidiyor. Yani 10 ve 12'nin katı 60. Kalem ve silgilerin sayısı 60'ar tane olabilir. Ama bana 200'den fazla olacak diyorsa o zaman 60'ın katlarını al. 60 olabilir, 120 olabilir, 180 olabilir, 240 olabilir. 200'den fazla en az 240'ı aldım. Toplam 240 tane kalem, 240 tane silgi olsun. Bana kaç paket silgi almıştır diye soruyor. Silgiler kaçarlı paketleniyordu? 12'şerli. 240 tane silgiyi 12'ye bölersen ne gelecektir? Bak 20. Cevap Adana gelir. 8'e bakalım. Bir yürüyüş yolunun her iki tarafına başında ve sonunda da ağaç olacak şekilde eşit aralıklarla ağaçlandırma yapılmıştır. Yürüyüş yolunun uzunluğu 800 ile 1000 metre arasında olduğuna göre yürüyüş yolu kaç metredir? Bak, yolun karşı tarafına 30'ar metre arayla, 30'ar metre arayla, diğer karşı tarafına 25'er metre arayla ve yani sonuçta bu yolun uzunluğu bu yolun uzunluğuna eşit. Yani yolun uzunluğu hem 30'a hem de 25'e bölünmesi lazım. Kısacası 30 ve 25'in bir katı olması lazım. 30'un katlarını bir alayım. 30, 60, 90, 120, 150, 180 diye gidiyor. 25'in katlarını alayım. 25, 50, 75, 100, 125, 150. 150 ikisinin de katı, o zaman yolun uzunluğu 150 olabilir. Ama 800 ile 1000 metre arasında olmasını istiyor. Bu yüzden 150'nin katlarını almalısın. İşte 150 2 katı 300, 3 katı 450, 4 katı 600 arkadaşlar. 5 katı 750, 6 katı 900. 900 bu aralıkta mı? Evet. Demek yolun uzunluğu 900 metre olabilir.
Geldim 9'a. Ayşegül 24 santim uzunluğundaki bir kurdeleyi kesilen parçaların uzunluğu santim cinsinden doğal sayı ve aralarında asal olacak şekilde iki parçaya ayıracaktır. Aşağıdaki örnek bir kesim örneği. Bak toplamları 24'ü verecek. 1 ve 23 aralarında asal mı? Evet, ortak bölenleri sadece 1. Buna göre Ayşegül bu şartları sağlayacak şekilde bir kesim yaptığında aşağıdakilerden hangisi kesilen parçalardan bir tanesinin uzunluğu olamaz? Bakalım şimdi. Toplamı 24 gelecek. Şimdi bak bir parçanın uzunluğu 5 ise diğer parçanın uzunluğu toplamının 24 olması için 19 olması lazım. Şimdi 5 ve 19 aralarında asal ortak bölenleri sadece 1'dir. Bir parçanın uzunluğu 7 olsa 24'ten 7 çıkardım. Diğer parçanın uzunluğu 17. Aralarında asal olduğu için yine alırım. Bir parçanın uzunluğu 9 ise toplamlarının 24 olması için diğer parçanın uzunluğu 15 olması lazım. Bu aralarında asal olmaz. Neden? Çünkü ikisi de 3'e bölünüyor. Elendi. Bu yüzden cevap Ceyhan'dır. 10. soruya bak. Aşağıda kısa, kısa kenarı 20 santim, uzun kenarı 24 santim olan bir dikdörtgen karton verilmiştir. Aşağıdaki yapışkan karelerden hangisinden istenilen adette aralarında boşluk kalmaksızın kullanılırsa bu kartonun tamamı kaplanabilir. Şimdi bak kenar uzunlukları bir kere şimdi hem 24'ü bölmesi lazım hem de 20'yi bölmesi lazım. Bu bir kare ise A'dan başlıyorum. 3 dedik değil mi? Mesela ben buraya üçer üçer yerleştirirsem dikkat et 20 3'e bölünmüyor. Boşluk kalacaktır. Olmaz. Mesela B'ye bak 4, 4, 4. Kenar uzunluğu 4 ise hem 24'ü bölüyor bak 4 hem de 20'yi bölüyor. Bu yüzden arkadaşlar direkt 4 bunu sağlar. Yani cevap Bursa gelir. 11'e bakalım. Bir yüzünün alanı 48 cm kare olan dikdörtgen şeklindeki iki eş kağıt aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Bu kağıtların kenar uzunluklarından biri santimetre cinsinden asal sayı olduğuna göre oluşan şeklin çevresi en az kaçtır? Şimdi bir tanesinin yüzü, çizeyim ben sana bu dikdörtgeni. Alan zaten ne gelecekmiş? 48. Bu 1 çarpı 48 gelebilir ama diyor ki bir tanesinin uzunluğu asal sayıymış. Hiçbiri asal sayı değil. 2 çarpı 24 olabilir. Bak bir tanesi asal sayı oldu. Bu olabilir. 3 çarpı 16 olabilir. 3 asal sayı olduğu için olabilir. 4 çarpı 12 derim. İkisi de asal sayı olmadığı için almam. 5'e bölünmez. 6 çarpı 8 derim. İkisi de asal sayı olmadığı için almam. Sonra artık 8 çarpı 6 dersin, başa dönersin. Yani ya buradan gelecek cevap ya da buradan gelecek cevap. Ama şimdi çevrenin en az olmasını istiyorsan bak 2'ye 24'ü aldığın zaman 24'ü kullanıyorsun. Bak daha da büyüyor. O yüzden 3'e 16'yı alırım. Kısa kenarı 3 alırım.
Uzun kenarı 16 alırım. Şurası 16. 16'dan 3 çıkardım 13. Burası 16. Burası 16. Burası da 3. Hadi gelin çevreyi hesaplayalım. Önce 16'ları hesaplıyorum. 16, 16 daha 32, 16 daha 48 yaptı. 3'leri hesapla. 3, 6, 9. 9 eklenecek. Bir de buradan 13 eklenecek. Topluyorum şimdi. 8, 9 daha 17, 3 daha 20, elde var 2. 4, 1 daha 5, 2 daha 7. Demek ki cevap en az 70 gelecekmiş. 12'ye bakalım. Bir fotoğraf düzenleme programı ekranı fotoğraf sayısına göre farklı boyutlarda bölgelere ayırmaktadır. Aşağıda 4 parçaya ayrılmış ekranda bölgelerin alan bilgisi verilmiş. Dikdörtgenlerden her birinin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birden büyük bir doğal sayıdır. Tamam. Ekranın çevresi kaç santimetredir diyor. Birincisi, şimdi şu kırmızıyla çizdiğim kenar hem 21'in hem de 42'nin ortak kenarı. Şu kırmızıyla çizdiğim kenar hem 27'nin hem de 54'ün ortak kenarı. Şimdi 27 ile 54'ün ortak kenarına baktığın zaman, şimdi sen buraya 1'e 27 diyebilirsin tabii ki. Ama birden büyük bir doğal sayı diyor. O yüzden 1 verme şansım yok. 27'nin diğer böleni ne? 3. Şimdi 3 çarpı 9 alsam ben bunu. 3 çarpı 9'u aldım. 54 9'a bölersem şu uzunluğun ne gelmesi lazım? 6 gelmesi lazım. Geldim 21 ve 42'ye. Şimdi 21 ve 42'de bir kenarı 1 alırsam diğer kenar 21 gelir. Ama 1 alma şansım yok. Birden büyük diyor. Hem 21'i hem de 42'yi bölen bir sayı ne var sonrasında? Birden sonra. İkisi 2'ye bölünmez. 3'e bölünür. Şurayı 3 aldım. 21 3'e böldüm bak. 7 gelir. 42'yi 7'ye böldüm. Şuranın ne gelmesi lazım? 6. O zaman buraya 3 kaldı. Ve sağlamış oldu. Şununla şunun toplamı da yine 6'yı verdi. Bu ekranın çevresini istiyor senden. Zaten 3, 6, 9 yatay kenar burası 9 gelir. 7, 9 daha burası da 16 mı geldi? 16 buradan, 16 buradan, 9 buradan, 9 buradan. 16, 16, 32, 9, 9, 18. Topla bakalım. Cevap ne geliyor bak? 50. Geldik 13. soruya. Ercan'ın yükseklikleri 8 santim ve 15 santim olan sarı ve mavi renkli legoları vardır. Ercan aynı renk legoları aşağıdaki gibi üst üste dizerek kule yapıyor. Tamam. Buna göre iki kulenin boyları ilk kez eşit olduğunda Ercan'ın sarı renkli legodan kaç tane kullanmıştır? Bak 8 8 8 çıkacaksın. 15 15 15 çıkacaksın.
Demek ki kulenin yüksekliği hem 8'e hem de 15'e bölünebilmesi lazım. 15'in katı olması lazım. Tamam, 8'in ve 15'in katlarını bir yazmak istersem. 8, 16, 24, 32, 40, işte 48, 56, 64, 72, 80, 88. Tabi bu yazdıklarımın içinde 15'in katı geliyor mu diye de bakabilirsin. Hiçbiri gelmedi şu an. 88, 96, işte 104, 112, 120. Bak şu 120 sayısı 15'in de bir katıdır. 15 çarpı 8'dir hatta. Demek ki en düşük yükseklik, hani en az diyor ya. En az, ilk kez, pardon en az demiyor. İlk kez eşit olduğunda demek ki 120 santim çıkmışlardır. 120 santim bu çıkarsa 120'yi 8'e bölersem kaç tane sarı renkli kullanmış olurum? Böldüm 120'yi 8'e. Hatta şöyle bölelim. 120'yi böldüm 8'e bir kere var 8. 40 gelir. 5 kere var. Demek ki 15 tane sarı renkli Lego kullanmışız. 14'e bakalım. Eslem'in ayakkabı numarasına iki basamaklı en küçük asal sayı eklendiğinde 5'e kalansız bölünmektedir. Şimdi Eslem'in ayak numarasını bilmiyorum. İki basamaklı en küçük asal sayımız ne arkadaşlar? 11. Olduğu zaman bu sayı 5 ile kalansız bölünüyormuş. Tamam. Eslem'in ayak numarasının çarpanlarından biri 13'müş. Çarpanlarından biri 13'müş. Eslem'in ayak numarasının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi düşünüyorum. 13'ün katlarını düşünüyorum. Ben sadece 13 versem Eslem'in ayak numarasına 13, 11 daha 24. 5'in bir katı gelmedi. Demek ki 13 değil. 13'ün iki katı şuraya 26 versem. 26 ile 11'i toplarsam 37. Yine 5'e kalansız bölünmedi. Gitti. 15 ile 3'ü çarpsam, özür dilerim. 13 ile 3'ü çarpsam. 13 çarpı 3 ne yapıyor? 39. 39'a 11 eklersem 50. 5'e kalansız bölündü mü? Evet. Demek ki ayak numarası 39. Rakamları toplamını istiyor. 3 artı 9. Cevap ne geliyor bak? 12. 15'e bakalım. 50'den fazla bilyesi olan Alper, bilyelerinin tamamını her birinde eşit sayıda bilye olacak şekilde 6 torbaya aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Buna göre her bir torbadaki bilye sayısı en az kaçtır diyor. Şimdi tabi bilye sayısı artacak. Çünkü 50'yi 6'a bölemiyorum 6'ya. Eğer ben 50'yi 6'ya bölseydim, atıyorum tam bölünseydi direkt bir torbaya o kadar bilye yerleştiririm diyebilirdim. Ama bölüyormuş gibi yapalım bir. 50'yi 6'ya böldüm. 8 kere var. 6, 8, 48. Ne kaldı bak 2. O zaman her torbaya 8'er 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 yerleştirsem Kaç tane artacak o zaman arkadaşlar? 2 tane artacak mı? Ama tabii dikkat et şimdi. Elimde 50 tane bilye yok. 50'den daha fazla bilyesi var ve tamamını paylaştıracaksın diyor. Bu yüzden artma şansı yok. Yani 8 zaten gelemez. Eledim. 9 olsa 9, 9, 9, 9, 9, 9. Ne yaptı bak? 9 kere 6 54. Zaten elimde 50'den fazla bilye vardı. Demek ki en az 9 tane yerleştirebiliyorum. Bak 8 tane yerleştiremezsin. 8 tane yerleştirirsen 6 kere 8 48 bilye yapar. 2 tanesi artıyor ki zaten 50'den fazla bilyesi vardı. Yine 48'i sağlamamış oldu. Geldim 16'ya. Bir sanat merkezindeki iki kursa kayıt yaptıran kişi sayıları aşağıdaki tabloda verilmiştir. İşte Ebru kursuna kayıt yaptıran 32 kişi, Çinicilik kursuna kayıt yaptıran ise 24 kişi. Bu iki kursa katılan yani kayıt yaptıranlar kendi içlerinde sınıflara bölünecektir. Yani sen Ebru sınıfına katılan bu 32 kişiyi de sınıflara böleceksin. Çinicilik kursuna gelen bu kişileri de yine sınıflara böleceksin. Sanat merkezindeki tüm sınıflarda eşit sayıda öğrenci olacağına göre Çinicilik kursuna kayıt yaptıran kişiler en az kaç sınıfa bölünür? Şimdi mantıken sınıf sayısının az olmasını istiyorsan bir sınıfa yerleştireceğin öğrenci sayısının çok olması lazım, değil mi? Ama hem Ebru hem de Çinicilik sınıflarını ayırdığı zaman iki sınıfa da ayıracağın öğrenci sayısı eşit olması lazım. Bu yüzden sınıf mevcudu hem 32'ye hem de 24'ü bölen bir sayı olması lazım. Bakalım şimdi 32'yi bölen sayılar 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e bölünür, 8'e bölünür, 16'ya bölünür, 32'ye bölünür. Peki 24'ü bölen sayılar 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6'ya bölünür, 8'e bölünür, 12'ye bölünür, 24'e bölünür. İkisini de bölen en büyük sayı kim arkadaşlar? Baktığın zaman 8. Demek ki sınıflar 8'er kişilik olsun. 32'yi 8'e bölersem buradan 4 tane sınıf oluşur. 24'ü 8'e bölersem buradan 3 tane sınıf oluşur. Sana Çinicilik kursuna kayıt yaptıran kişilerin en az kaç sınıfa bölündüğünü soruyordu. Cevap ne gelecektir? Bak 3. Geldim 17. Yukarıdaki 600 santim ve 720 santim uzunluğundaki iki ahşap çubuk eşit parçalara ayrılarak özdeş kare çerçeveler yapılmak isteniyor. Çerçevenin bir kenarı en az 10 santim, en fazla 40 santim olabileceğine göre çerçevenin bir kenarının uzunluğu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi arkadaşlar Çerçevenin kenarı hem 60'ı hem de 720'yi bölen bir sayı olması lazım. Değil mi? Baktığın zaman 615'i katıdır. 720 de 15'in tam katıdır. Yani böl istersen. 720'yi 15'e böleyim. Hatta hepsini yapalım arkadaşlar. 600'ü 15'e böleyim. 40 defa vardır. 720 bir 15'e bölelim. Yani 4 kere gelse 60, 120 yapar. 48 yaptı. Yani 40 parça buradan, 48 parça buradan. Ben kare elde edebiliyorum bunların hepsinden. Eledim. 600'ü ben 20'ye bölsem buradan 30 parça. 600'ü ben pardon 720'yi. 720'yi ben 20'ye bölsem kaç parça geliyor arkadaşlar? 36 parça yine oldu. 600'ü 25'e bölebilirim değil mi? Bir yok iki defa olsa 50, 100 yaptı. 100 bölü 25 ne gelecektir? 4. 24 oldu. Ama 720 25'e bölünüyor mu? Bak bakalım. 2 defa gelse şurası 50 yapıyor. 220'nin içinde 25 tam yok. Tam olmadığı için arkadaşlar bunun olma şansı yok. Tam bölünmesi lazım. 40'a bakalım. İkisi de 40'a tam bölünür. İşte 40 çarpı 12 pardon 12 değil 15 600'ü verir. 40 çarpı 24 bana yine 720'yi verecektir. Bu yüzden cevap Ceyhan gelir.